Merhaba, ben Ece ve bugün sizlerle Çözene Sor kanalında edebiyat nasıl fullenir hakkında konuşacağız. Yanımda da Efe var. Biraz önce istersen seni tanıyalım.
Merhabalar, ben Efe Reşadiyeli. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Eşit ağırlıkta 5848 sıralama yaptım. Edebiyatı fullledim. Böyle.
Ya çok iyi, kesinlikle yani çok iyi. Edebiyatta nasıl bu kadar başarılı oldun? Herhangi bir çalışma tavsiyen, yöntemin neler var?
Ya öncelikle bahsetmek gerekirse insanların birbirinden farklı yöntemleri var. Hani birçok yöntem var, birçok formül var bu konu hakkında. Hani uzmanlar söylesin veya başka türlü kendi yöntemin vardır. Bence en mantıklı şey kendi yöntemini bulmaktır aslında. Benim kendi yöntemim yani yaklaşık 15 senelik neredeyse hepimiz öğrenciyiz burada. Kendi yöntemimi buldum bir şekilde kendi yöntemimi idame ettirdim. Ya öncelikle bir defterim vardı. Defterde işte bütün notlarım vardı. Onun üzerine hani bir söz vardır. Bir şeyi en iyi kendine öğretirken öğrenirsin. Bir şeyi başkasına anlatırken öğrenirsin. Ben bu yöntemi uyguluyorum aslında. Özellikle kendime anlatmaya çalışıyordum veya bir başkasına defterdeki bilgileri hani ne kadar doğrulayabildiğimi anlatmaya çalışıyordum. Benim genel çalışma yöntemim buydu aslında. Defterdekileri ezberleme yöntemiydi. Ardından soru çözümü malum zaten birçok sınava giriyoruz, birçok denemeye giriyoruz. Dönem boyunca girdiğimiz çok fazla çalkantılı sınav oluyor. Bunlarla başa çıkabilmek için de kesinlikle soru çözmen gerekiyor. Ardından da birçok kitaptan soru çözüyorsun.
Edebiyatta böyle şeyler vardır. Görsel hafıza ve aynı zamanda yazan öğrenci. Böyle ikiye ayrılır onlar. Biri hikaye gibi dinler, öyle ezberler. Biri böyle saatlerce yazar, kartlar mesela hazırlar.
Aynen.
Ben eskiden öyleydim bu arada.
Hı hı.
Yani böyle heads up tarzı kartlar hazırlayıp o tarz böyle bu neydi, bu kimin eseriydi, bu kim, bunu kim yazmış diye böyle çalışırdım. Böyle herhangi bir kendine ayıracağın bir şey var mı? Görsel misin, yazar mısın?
Yani ben biraz daha gördüğüm şeyi aklımda tuturum. Hani bir sayfayı öncelikle düşünmeye çalışırım. Sayfadaki bütün bilgileri görmeye çalışırım. Hani tek tek ezberlemekten ziyade bütün sayfayı görmeye çalışırım. Benim ezber yöntemim buydu aslında. Onun dışında çok farklı bir sistem uygulamadım aslında.
Muhtemelen çok fazla test kitabı, çok fazla kitap bitirmişsindir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Tek bir kaynaktan mı ilerledin ya da verebileceğin tavsiye tek bir kaynak mı olur yoksa birkaç kaynak üzerinden mi dersin?
Tek kaynak yani yanlış. Çoğu zaman birçok soru görmek zorundasın aslında. Durumunda değilsin, zorundasın. Birçok soruyu görmelisin. Çünkü bu bir sınava hazırlık provası aslında. Bu provada da daha öncesinde iyi çalışmak gerekiyor. Tek bir kitaptan gidebilirsin. Yani bu Çalışma sisteminle alakalı yine aslında. Gidebilirsin, olabilir. Bir kitaptan da yapmış olabilirsin. Fullleyebilirsin yine bir kitaptan. Ama yani hani istisnalar kaideyi çok fazla bozmuyor.
Şeyi çok merak ediyorum. Çıkmış soruları da hepimiz çözdük tabii ki çoğu zaman.
Doğrudur, aynen.
Yani denemelerin yanı sıra ve bu çözdüğün kitapların her türlü farklı kaynaktan olan kitapların yanı sıra denemeler hakkında ne düşünüyorsun?
Denemeler yani tekrar tekrar söylüyorum ama yani bu sınava hazırlanmanın en iyi yoludur aslında. 120 soru ve bir zaman dilimin var. Hani bizde daha farklıydı tabii. Sınava eklenen yarım saatlik süre sonucunda bir şeyler yaptık TYT'de özellikle. 2 saat 15 dakikayla başladım zaten ben de bir dönem boyunca yaklaşık 6 hatta 6,5 ay süresince 2 saat 15 dakika şeklinde deneme çözdüm. Daha öncesi tabii 11. sınıfta da deneme çözmeye başladım. Yapabileceğiniz en iyi şey gerçekten deneme çözmektir. Yani çok fazla deneme, çok fazla soru demektir. Süreyle boğuşmak demektir. Stresle boğuşmak demektir. Kesinlikle bunlar var bunun içinde. Denemenin sonucunda ne yaptığını görmek de çok önemlidir ve bunları kontrol etmek de çok önemlidir. Yani yanlış işte bir tane soruyu çözdün ve yanlış çıktı. Bu senin için herhangi bir anlam ifade etmez. Nerede yanlış yaptım veya neden yanlış yaptım sorusunu irdelemen gerekiyor aslında.
Yani sadece öyle denemeyi çözdüm bitti, ben yenisine geçeyim değil.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Daha fazla soru odaklı, hangi nerede yanlış yaptım gibi.
Aynen öyle.
Peki mesela kaç tane sene içerisinde atıyorum ki 12 tane deneme çözdün diyelim. Tabii az ama bir sene içerisinde sen çalışırken 12 tane deneme çözdün diyelim.
Hı hı.
Bunlar nasıl geliyordu? Kaçını da çok fazla iyi net çıkarttın?
Yani şöyle söyleyeyim. Şubat ayı ben işte bazı arkadaşlarımla hani sohbet ederim. Mezun arkadaşlarım da var. Yani gayet normal bir şey tabii. Şubat ayı olması gerekiyor. Okul kapanmadan önce bir denemeye girdik. Limit denemesiydi. Denemeye girdik. Deneme işte artık hani bir şeyler yapıyoruz modundayız. Hani yüzümüz gülmeye başlamış en azından. İşte 70 net, 80 net çıkartıyoruz. Denemeye girdim, çıktım, 48 netim çıktı. Şubat ayının ortasındayım. Afalladım zaten denemeden çıktıktan sonra. Ondan sonra dedim neden acaba? Hani süre yetişmedi. Ondan sonra beklentimi karşılamadı. Sorular zordu. Şubat ayında dahi 45, 45, 46, 47, 48 görmüş durumunda oluyordum. Bu kesinlikle bir moral bozukluğu aslında. Bunu beraberinde getiriyor. Bu durumla birlikte taşıyor aslında. Ama çok fazla takılmadan işte daha önünde ne olabileceğini görme amacıyla 12 denemeden bir tanesine takılmamak gerekiyor. Öncelikle bu var. Çünkü Zaten kötü bir dönemin içerisindesin. Yaklaşık bir sene boyunca koca koca kitaplar, koca koca sorular, asla bitmeyen bir süre. Yani kesinlikle buna inanın. Hani bitiyor diyorlar, gerçekten bitiyor işte. Bir şekilde bitiyor. Ama bu süreyi bir tek sınav öğrencisi anlıyor aslında. Ne kadar uzun geceleri, o uykusuz kaldığın geceleri veya artık kahveden elinin titremeye başladığı zamanları o öğrenciler hatırlıyor aslında. Ben mesela hala aynen bu şekilde devam ediyorum. 1,5 ay sonunda rahatlığa erdiğimi düşünüyorum aslında.
Yap.
Ondan sonra illaki çok fazla yanlışım oldu. Çok fazla da denemeden düşük notlarımla geldi. Gayet normal aslında. Sadece tek denemeye takılma ama eksiklerini de gör. Yani mükemmel değilsin ama sen bir hiç de değilsin.
Evet. Ve evet. Peki bu motivasyonu nasıl buldun? Buradan yola çıkarak şimdi bunu çok merak ettim yani. Böyle hani o gördüğün netine moralin düştü. Sonra ne seni tekrardan ya ben yapacağım çok daha iyisini çıkartırım'a getirdi?
Yani bu anlık motivasyon aslında. Hani şöyle söyleyeyim, deneme zamanından bahsetmeyeyim, ben kendi sınav anımdan bahsedeyim. Cumartesi sabahı işte kaçtaydı? Sınav 10'daydı. Ben 7-7.30 gibi kalkmışım. İşte hazırlanıyorum. Giyindim, dışarı çıkacağım. Önceden hazırladığım kıyafetlerim, her şey yerli yerinde. İşte babam o dönem yoktu. Yurt dışına çalışmaya gitmişti. Annemle de yola çıkmamız gerekiyordu. İşte taksi buluruz veyahut otobüste gideriz diye düşündük bir şekilde. Otobüste bulamadık, taksiyi de bulamadık. Ardından otostop çekmek durumunda kaldım. Okula beni otostopla götürdüler. Adam da o gün Ankara trenine yetişiyormuş aslında.
A!
O sırada elim ayağım titriyor tabii. Hani sınava yetişemeyeceğim, ne oluyor? Hani bir sene çalıştım, bir seneyi götüremem, hayır. Heba edemem burada. Bu kadar geldim buraya kadar. Çünkü ben o an kendimin yok olacağını biliyordum. Bir şekilde gitmem gerekiyor. Akşamı bir gün öncesinden bahsedeyim, oraya gelmeden önce. Cuma gecesi. Cuma gecesi sağ kulağım tıkandı. Tamamıyla sağ kulağım hiçbir şekilde duymamaya başladı. Sürekli bir uğultu, sinir veya strese bağlıyorum ben bunu. Çünkü pazar günü sınava girdim, çıktım ve bitti. Her şey bitti. Yani en iyi motivasyonu sağladığın bile her şey kötü gidebiliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Her şey iyi gitmek zorunda değil. Hele ki böyle bir dönemde, o zamanla koronanın had safhada olduğu bir dönemde, şu an sınava girdiğiniz dönem de bu şekilde olabilir. Umarım her şey iyi gider. Dileklerimiz bu yönde. Fakat yani her şey umduğunuz gibi gitmiyor. Bu motivasyonu sağlamanız gerekiyor aslında.
Tabii ki. Yani şu anda zaman da çok kötü.
Hani ne kadar motivasyonları yüksek de aynı şekilde olsa da senin dediğin gibi o strese bağlı en ufak bir kulakta böyle bir tıkanıklık, işte bir stres anında ortaya çıkan bir şey, sınavdan sonra geçecek olan herhangi bir şeyle karşılaşabiliyorlar.
Kesinlikle.
Çok haklısın bu konuda.
Aynen öyle.
Ya ben bir de şey sormak istiyorum sana, bunu çok merak ettim. Son senende bu kadar abanmamışsındır diye düşünüyorum. 4 senenin içerisinde böyle çokluk bir hazırlığın var mıydı ufak ufak da olsa? Yoksa böyle son 2 seneye bıraktım, işte son bir seneye bıraktım tarzı bir şey var mıydı?
Ben son 2 seneye bırakan öğrenciydim. Hani şöyle söyleyeyim, sınavdan bir hafta önce tabii ki de çalışırdım.
<chuckles>
Hani ben sonuçta bir Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Hani sınavdan son bir hafta önce işte küçük küçük çalışmaya başlar. Geceden de işte saat 12'ye 1'e kadar dersini çalışmaya çalışan bir öğrenciydim. Saat işte 9. sınıfta, 10. sınıfta bu şekilde devam etti. 11. sınıfta yavaş yavaş hani bu özellikle alanı seçmekten sonra hani 10. sınıfın ikinci döneminde alanlarınızı seçiyorsunuz. 11. sınıfta da evet başladım diye biliyorsun aslında. Hani 11. sınıfta o motivasyonu yakalamaya başladım. Öyle söyleyeyim. Ardından dedim evet artık çalışmalıyım deme vakti geldi. O dönem birazcık kendi hocalarımın sayesinde öyle söyleyeyim. Onların sayesinde bir şeylere yönelmeye başladım. Yönlendirilmeye başladım veya 11. sınıfta bu şekilde gitti. 11. sınıfta mesela çok dikkat ettiğim bir şey. Benim ortalamam o kadar iyi değildi. İşte 9. sınıf ortalamam 72 olması gerekiyor. 10. sınıf ortalamam da 75 civarı falan olması gerekiyor. 11'de hani dedim ki takdir getireyim ya. Hani ne olacak? Takdir getireyim bir tane. Ondan sonra 11. sınıfta bu şekilde çalışmaya başladım. Aa evet bir şeylerin yapabilmeye farkına vardım aslında. Konuşamadım ama farkına varmaya başladım. Ardından 11. sınıf bu şekilde bitti. Ortalamamı yükselttim. En iyi, hani dayandığım en iyi noktalardan biridir aslında bu. 11. sınıf konularına özen göstermeye başladım. Bir de birazcık TYT'den işte Türkçedir, sosyaldir, ondan sonra matematiktir. Bu konulara yönelmeye başladım. 11. sınıf bu şekilde devam etti. 12. sınıfta da gece gündüz demeden çalışmaya başladık aslında.
Ya benim anladığım kadarıyla senin motivasyonun bir şeyleri ben başarabilirim deyip de başardığın noktada başlamış.
Aynen öyle. Ya ben çok hırslı bir insanım. Hani bir şeylerle hani özellikle insanlar dalga geçince veya başka bir şekilde çoğu kişi dalga geçebilir sizinle veyahut başaramayacağınızı da düşünebilir. Bunu yüzünüze karşı da söyleyebilir. Gerçekler acıtır yani. Hiçbir problem yok bu konu hakkında.
Bunun üzerine aslında çok fazla hırslandım ben.
Gayet iyi olmuş. <chuckles>
Aynen öyle. Sonucu bu oldu.
Ya, iyi ki söylemişler ki en azından bu motivasyonla buraya gelmişsin sonuçta sen de.
Kesinlikle.
O yüzden böyle şeyleri bazen, işte, başkalarından, dışarıdan duymak insana kendi duyması gerektiğini, en azından o noktaya gidebilmesi gerektiğini göstermiş oluyor tabii ki.
Aynen öyle.
Tekrarları nasıl yapıyordun peki? Ben onu da öğrenebilir miyim?
Tekrarlarım şöyleydi. Yine defterim vardı tabii. O konuda çok dikkat ettim ya. Ya bazı defterlerim duruyor hatta, öyle söyleyeyim. Özellikle edebiyat defterlerim duruyor. Ondan sonra oturdum bayağı o edebiyat defterlerinde. Kimi zaman not çıkartırdım. O dönemlik notlarım vardı. Ondan sonra o notları yırtıp atardım. Çünkü artık hani bir şeyleri yüzeysel değil de artık didik didik etmeye başlaman gerekiyor. Hani sınav çok farklı aslında. Bir sene böyle çok kolay gelebiliyor. Bir senede en uç örnekten sorabiliyorlar. Veyahut hiç beklemediğin bir yerden de çıkabiliyor. Bu adamların doğal hakkı aslında. Bunu sorgulamaman gerekiyor. İşte ya kardeşim neden buradan sordunuz diyemiyorsun bu sınav kurumuna. Biraz daha derinleştirmek gerekiyor konuyu. O yüzden de detaylı detaylı yazdığım notlara kendim dikkat ettim. Bir de ardından çok fazla da hani kendi yazdığımı okuyabilen bir insan değildim. Ardından soru çözmeye başladım. Çok fazla işte birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, o kitap, bu kitap diye diye. Hatta işte kendi kitabımı bitirip arkadaşlarımın kitabına falan da sulandım, öyle söyleyeyim. Hani o şekilde devam etti.
Bir sorum daha var sana. Edebiyatı seviyor musun? Yani, böyle sevmediğin alanlarda, hani, böyle öğrenciler çok daha zorlanır ama yine de bir şeyler yapmaya çalışır.
Edebiyat severim.
Çok severek mi başladın? Bu kadar iyisin. Burayı.
Edebiyat severim.
Hı hı.
Kesinlikle severim. Yani birazcık da bilgi birikimim olduğunu düşünürüm aslında. Edebiyat, tarih, biraz daha sosyal bilimler, öyle söyleyeyim aslında.
Hı hı.
Hukuk fakültesi de bir sosyal bilim dalıdır aslında. Biraz daha sosyal bilimlere ilgili bir insanım. Bu şekilde başladım ama ilginin olup olmaması bunu yaratamayacağın anlamına gelmiyor. Daha sonra da devam edebilirsin. Daha sonra da geliştirebilirsin. Daha iyi yerlere de getirebilirsin. Zorunlu olduğun için de yapabilirsin. Bu yüzden hiçbir şekilde bırakmaman gerekiyor aslında.
Çok çok haklısın. Şu anda seni izleyen, sınava hazırlanan arkadaşlarımıza vermek istediğin birkaç tavsiye var mı?
Motivasyonunuzu bozmayın. Yani kötü bir dönemdeyiz. Şöyle söyleyeyim. Sizi anlayabiliyorum. Çünkü bu sabah sınavımı bitirdim. Sınavımı bitirdikten sonra Ece ile konuşmaya başladım.
Şöyle 1,5 aydır sınava hazırlanıyorum aslında. Sayfa sayfa kitap okuyorum. Hukuk fakültesinin hani ya kardeşim kitap okumayı sevmiyorsanız hukuk fakültesine gitmeyin tezi aslında doğru. Sayfa sayfa kitap okuyordum. Tek sınav için 1300 sayfadan sorumluydum, öyle söyleyeyim. Tek tek okumaya başladım. 1,5 aydır bu işi yapıyorum aslında ben de. Sizi anlayabiliyorum. Ben de yeni çıktım. Yaklaşık kaç ay oldu işte? 6-7 ay olsun. Motivasyonunuzu, dengenizi, umudunuzu kaybetmeyin özellikle. Umut her zaman bir çıkış yoludur insanlara. Başka tavsiyem dersinizi çalışın. Tek sene kaybetmemeniz gerekiyor. Veyahut ileride daha iyi şeyler yapmanız gerekiyor. Bu şekilde aslında bu yönde tavsiye ederim. Yani şunu şunu yapın diyemem ama umudunuzu kaybetmeyin.
Süper.
Her şey güzel olacak aslında.
İnşallah. Çok teşekkürler. Bütün sözlerin, bütün tekrarlarını söylediğin en güzel bu tavsiyeler için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Umuyoruz ki buradan da tabii izleyenlere çok yardımcı olmuşsundur.
Rica ederim.
Son olarak da çok teşekkürler hepinize. Sana da çok teşekkürler tabii ki. Alttan böyle kanalımıza abone olmayı siz unutmayın.
Ben teşekkür ederim.
Eğer bir sorunuz varsa bu arada Efe'ye her zaman danışabilirsiniz, sorabilirsiniz. Onu da aşağıda bilgilerini bulabilirsiniz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.